İlk sandığa gelmedim ama yavaş yavaş yaklaşıyorum. Gözlük kullanarak, en azından <laughs> gözlük kullanarak devam edeceğim. Sayın Divan, saygıdeğer misafirlerimiz, her ne kadar hakkınızda epey olumsuz diyeyim ben yorumlar olsa da sizler de hoş geldiniz ve Sayın Genel Kurul üyelerimiz, sizler de hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldik. Merhaba. Mesleğimiz çok zor bir meslek. Ekstradan söylemeye gerek yok. Ve şöyle bir tabirle başlayayım. Bu ifade kullanıldığı için bu tabiri kullanıyorum ben. Bürosunda bırakalım iki eleman çalıştırmayı şeklinde bir tabir bu. Eleman çalıştırırsa kendine kalan parayla Bağkur'unu, vergilerini ödeyemeyen, geçinemeyen meslektaşlarımı temsilen kişisel ve genel her zaman yaşadığımız ama en çok bu yaşanılanlardan en çok etkilenenler olarak sorunlarımızı dile getirmek istiyorum. Mesleğimiz her geçen gün baskısı, stresi artan bir meslek. Herhangi bir iş yerinde olsak üzerimizdeki baskıyı mobbing olarak değerlendirir, eminim tazminatımızı da söke söke alırdık. Bütün mahkemelerde bizi haklı bulurdu. Eminim benim gibi birçoğumuz kendini bir kıskacın içinde hissediyordur. Sistem sorunları, ekonomik sorunlar, tahsilat sorunları derken. Ülkemiz ekonomik şartları gördüğünüz gibi her geçen gün zorlaşıyor. Malum petrolü ithal ediyoruz ama buğdayı da ithal ediyoruz, mercimeği de ithal ediyoruz. Sanırım bunların ekonomiye etkisi yok. Sadece petrolü ithal etmemizle ilgili bu ekonomik sorunlar ve ekonomideki sorunlarla beraber bizim ekstradan yükümüz artıyor. Örneğin bankalar bizden daha fazla evrak istiyor. Çünkü mükelleflerimiz krediye daha fazla yükleniyor veya diğer borçlanmalara veya ne bileyim finansal kaynaklara. Ve biz örgüt olarak en azından ben böyle düşünüyorum, TÜRMOB ve odalar olarak ekonomiyle ilgili aldığımız eğitim bunu getiriyor. En fazla konuşacak mertebede olmamız gerekirken ne kendimiz konuşuyoruz ne de bize ya bir fikrinizi söyleyin diyen oluyor. Çok fazla susuyoruz, özellikle ekonomi anlamında. Herkes ekonomistken. Örneğin tahsilat sorunumuz var. Her yıl bir önceki yılı aratıyor, yetmiyor, bizi bayağı bir alacak zengini yapıyor örneğin. Haksız rekabet sorunumuz var, evlere şenlik. Şikayet et et bitmiyor, aynı kişiler defalarca ediliyor. Ya ben ne yapayım dediğinde şikayet et, daha önce de şikayet edilmişti. Daha önce defalarca şikayet edilen kişiyi ben niye yine yine yeniden şikayet ediyorum anlamıyorum. Haksız rekabetin ekürisi kaçak çalışanlar var. Var.
Bir de tabii ki yine sorunlardan olarak alacağım bunu. Hep sorunları sayıyorum. Bürolarındaki müşteri sayısını saymaya kalkışsak saymaya yetişemeyeceğimiz arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var. Fabrika dediler herhalde benden önce konuşanlar. Fabrika gibi maşallah. Eminim sadece kota düzenlemesiyle meslektaşlarımızın, en azından genç meslektaşlarımızın, hani büro bile tutamıyorlar ya, epey bir sorununu çözeriz gibi geliyor bana. Vesayet altında bir mesleğiz. Sistem sorunları, incelemelerde müteselsil sorumluluk, çözüm olarak önümüze getirilen ama hissettiğimiz anlamda sorunu daha daha derinleştirilen tırnak içinde çözümler. Tabii bir de angaryalarımız var. Hep birlikte yüksek, yüksek sesle dillendirdiğimiz ama çözülemeyen ücretsiz emeğimiz angaryalar. Bir tanesini örnek vermek istiyorum kendi yaşadıklarımla beraber. Örneğin yeminli mali müşavirlerin kendilerini bir üstümüzde konumlandırarak gönderdikleri, büyük harflerle söylüyorum bunu, karşı inceleme tutanakları. Bizler yeminli mali müşavirlerin emirerleriyiz veya kalemleriyiz. Bize karşı inceleme tutanakları gönderildikten sonra gelen telefonlar, en azından bana gelenler öyle, bildiğiniz taciz. Bununla ilgili yaşadığım bir örneği de aktarayım. Daha önce malum bir yeminli mali müşavir arkadaşımız bir hazımsız SMM'ler söyleminde bulundu. Bununla ilgili ne yapıldı bilmiyorum. Benim yaşadığım olayda karşı inceleme tutanağı gönderildi ve gönderildiği anda da telefon edildi tabii ki. Yardım edeceğimi ama süreç olarak çok çok zor, ekstra zor bir dönemde olduğumu, bana biraz zaman vermelerini söyledim. İki kez müşterime şikayet edildim bu konuyla ilgili. Telefon ettiler, karşı inceleme tutanağı hazır değil, ne zaman hazırlıyorsunuz diye. Cevap verdim. Ya siz neden beni müşterime şikayet ediyorsunuz, ayıp değil mi? Verilen cevap şuydu: sen kendini ne sanıyorsun, terbiyesiz insan. Tabii bu şikayet edilecek bir konu. Ben de şikayet ettim. Arkasından odadan, yeminli mali müşavirler odasından bana yazı geldi. Ön inceleme yapılmış sayın yeminli bir arkadaşımız tarafından. Ve sanırım saygıdeğer yeminli bu terbiyesiz insan, sen kendini ne sanıyorsun terbiyesiz insan söylemini tespit olarak değerlendirmiş, hakaret veya başka bir sorun teşkil etmediğini ve bununla ilgili herhangi bir işleme gerek olmadığına karar vermiş. Çünkü kendilerinin üzerimizde aynen hazımsız SMM'lerde olduğu gibi bunları söylemeye veya bize karşı incelemeleri gönderdikleri anda tüm diğer angaryalar gibi bunları hemen ertesi gün hastayız, tatildeyiz fark etmez, kesinlikle yapmaya ve bunları talep etmeye hakları var.
Sorunlarımızın çözümü maalesef aynı zamanda sorunlarımızın kaynağı üstte söylediğim o sorun aynı zamanda çözümünü istediğim TÜRMOB'dan gelecek. Ve biz burada 5'e 4 bir üst birlik tarafından temsil ediliyoruz. 4 biziz. Üstelik de bir de başkan kısmı var. Ve buradan çözüm bekliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, mesleki saygınlık, meslek onuru pasaportun rengiyle olmuyor. Örneğin meslek odaları hatırlarsınız, yine finansmanla ilgili bir finansman sağlayıcısı durumunda sayıldığımız dönemde sabaha karşı saat 3-4 gibi sistem açılıyor, muhasebecinize söyleyin o saatte kalksın yapsın cümlesini kurma gibi bir cesarette bulundu ve bizden yine ses çıkmadı. Çünkü saygınlığımıza herhangi bir şey olmuyordu. Saat 3'te, 4'te, 5'te isteyen herkes bizi doktorlara bile, acil tıpta çalışan doktorlara bile, acil hasta bakabilecek doktorlara bile bunu söylerseniz size ya bir durun, bir arada bir uyuyayım derler. Bizim böyle bir ifademiz olmadı. Yani yine dediğim gibi pasaportun rengi yeşil olmuş, sarı olmuş, mavi olmuş olmuyor. İsteyenin ya da olabilenin rengi tabii ki yeşil olsun ama bizim ekonomimiz düzelmedikten sonra verilen pasaportun rengi ne olursa olsun bizim saygınlığımız düzelmedikten sonra pasaportumuzun rengi ne olursa olsun bize saygınlık kazandırmaz. Renk değil olay. Bize gittiğimiz zaman bize saygı gösteren kurumlar saygınlık kazandırır. Bize evet biz yardımcı oluyoruz, görevimiz değil, üzerimizdeki bana göre en saçma angarya olduğu halde sayın yeminli mali müşavirler saygı gösterirse bu bir saygınlık olarak adlandırılır. Ve en olmazı bizim kendimize gösterdiğimiz saygıdır bizi saygın kılacak. Biliyoruz ki sorunlar büyük, sırala sırala bitmiyor, çözümleri de uzun. Çözüme yönelik yoğun çalışmalarını bildiğim geçmiş dönem yönetimine teşekkür ediyorum. Ve çözüme yönelik daha da yoğun çalışacaklarına olan inancımla üyesi olduğum Çağdaş Grup adına adayımız olan Sayın Hüseyin Halil ve diğer kurul arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Yarın için söylüyorum bunu. Arkadaşlar, Çağdaş Grup hoşça kal demiyor, merhaba diyor. Merhaba.